Değerli izleyiciler, sevgili konuklar, bugün 1 Nisan 2021. Evet, 1 Nisan deyince akla çocukluğumuzdaki okullardaki şakalar geliyor. Fakat şaka değil, Hollanda siyasi tarihinde inanılmaz bir skandal. Ve bu tarih gerçekten Hollanda tarihine artık nasıl yazılır bilemiyoruz. Şu anda meclis bugün inanılmaz tartışmalara sahne oldu. Başbakan Rutte soru yağmuruna tutuldu. Geçtiğimiz hafta hükümeti kurma çalışmalarıyla görevlendirilen arabulucuyla görüştü. Çeşitli şeyler söyledi. Bunların gizli kalması gerekiyordu. Fakat ne olduysa oldu. Bu sabahtan itibaren basına şöyle veya böyle sızdı. Şimdi Başbakan Rutte daha önce hayır böyle bir konuşma olmadı dediğini bugün oldu diyor. Yani dün inkar ettiğine bugün oldu diyor. Daha neler oldu? Bütün partililer, yani mecliste grubu bulunanlar, seçilenler, en küçüğünden en büyüğüne kadar bütün öğlen Rutte'yi aldılar karşılarına. Bu konuşmaları daha önce olmadı diyordun. Şimdi oldu ama 8'de oldu, 9'da oldu. Basına nasıl sızdı? Belki de Rutte bütün siyasi hayatı boyunca böyle zor anlar yaşamadı. Bu çorba daha çok tuz götürür. Bu tartışma daha çok sürer. Yarın bir gün bütün detaylarıyla ortaya çıkar. Bizler de bu ekranlardan duyururuz. Nedir? Kim? Hangi parti hakkında ne dedi? Niye dedi? Kim kimin hakkında ne düşünüyor? Gerçekten Hollanda siyaset arenası önümüzdeki günlerde çok şeye gebe. Evet, Hollanda gündemi devam ediyor. Pazartesi günü yaptığımız yayında Türkiye dedik, biraz sonra Letonya ile 3. maçına çıkacak Dünya Grup Elemeleri maçında. 3'te 3 bekliyorduk. Dedik ki Perşembe gün hadi bu sevinçli haberi verelim dedik. Çoğunuz zaten biliyorsunuz ama biz 3'te 3 beklerken 3'te 2,5 oldu. 2,5 nasıl? Dünya Kupası G grubu 3. maçında millilerimiz Letonya ile Türkiye'de kendi evimizde 3-3 berabere kaldı. İlk maçında Hollanda'yı 4-2, ikinci maçında Norveç'i 3-0 yenen bizim çocuklar üçüncü maçında da 3-3 berabere kalarak 7 puanla grubunda lider. Evet, arkasında G grubunda Hollanda'nın 6, Norveç'in 6, Karadağ'ın 6 puanı bulunuyor. Bizden aldığı 1 puanla G grubunda 5. sırada olansa Letonya. Nedense Letonya'ya karşı şansımız yıllardır tutmuyor. Oysa evimizde 3-0 çok rahat yenebilirdik. Hatta 1-0, 2-0, 2-1, 3-2 derken maç 3-3 oldu. Evet, Cebeli Tarık grubumuzda hiç puan alamayan grubun sonunda yer alıyor. Artık bakalım Eylül, Ekim, Kasım'da ne olacak? Grup lideri kim çıkacak? Dünya Kupası'na gitmeyi kim garantileyecek? Ama umudumuz hala var. Grup lideriyiz. Teşekkürler bizim çocuklar. 3'te 3 yapamadık ama Mağlubiyetimiz de yok. Şu anda 7 puanla grubumuzda lideriz. Eylül'e kadar bu defteri şimdilik kapatıyoruz. Hollanda gündemi haberlerle devam ediyor. Sosyal medyayı salladı. Biliyorsunuz burada hasta olup Türkiye'nin ambulans uçak göndererek aldığı bazı hastalar olmuştu. Sosyal medyada 27 bin kere paylaşılan bir video. Ne olur bunu paylaşır mısınız? Bu arkadaş kim? Evet, Hollanda'da ölüyorum ne olur beni alın diyerek Türkiye'den yardım isteyen gurbetçiden sonunda sevindirici bir haber geldi. Kendisinin hangi hastanede olduğu bulundu. Hollanda'da koronavirüse yakalanan iki çocuk babası Kahramanmaraş asıllı Afşinli 33 yaşındaki Akın Ardınç olduğu ve Rotterdam'da oturduğu ortaya çıktı. Ve kısa süre önce tedavi gördüğü Rotterdam kentindeki Ikazia Hastanesi'nde tedavi süresinin iyi gitmediğini, ölüyorum ne olur beni alın Cumhurbaşkanım, Sağlık Bakanım diyerek çektiği videoyu sosyal medyaya yayınlamasıyla bir anda milyonlarca, gerçekten milyondan fazla insan izledi. Fakat bu hastanın biz Sittard Heelen'deki Zuyderland Hastanesi'nde olduğunu öğrendik ve sağlığına kavuşmaya başladığını öğrendik. Kendisi en son yaptığı açıklamada ölüm korkusuyla ben Türkiye'den yardım istedim. Şu anda bana Hollanda'da çok iyi bakıyorlar diye bir mesajı yayınlandı. Biz de diyoruz ki evet, Türkiye gerçekten lazım olana uçak gönderiyor. Fakat her başı sıkışan uçak isterse olmaz. Ki şunu da belirtelim. Yani bir hasta, bir hemşire, bir doktor size kötü davrandı diye o ülkenin ya da bütün hastanenin doktorları, hemşireleri öyle değildir. O yüzden başı ağrıyan, dişi ağrıyan artık bunu böyle hemen bana Türkiye'den ambulans uçak gönderilsin demese iyi olur. Çünkü inandırıcılığını kaybediyor. Gerçekten ihtiyacı olanlara belki de yetişemeyecek. Bizden böyle bir ricada bulunmamız istendi okuyucular, takipçiler tarafından. Evet diyoruz ki tamam, Türkiye sizi alıp götürüyor. Fakat Hollanda'nın sağlık sektörü de inanın hiç o kadar öyle söylendiği gibi kötü değil. Hani bir söz vardır ya, ya sev ya terk et diye. Bu ülkede çalışıyoruz, kazanıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Yani bu ülkeye de haksızlık etmeyelim çünkü vebali ağır. Evet, Hollanda gündemi devam ediyor. Evet, daha önce yapmıştık burada haberlerini, canlı yayın konuğu almıştık bir mağdurumuzu, bir hanımefendiyi. Vergi dairesinin çocuk parasından dolayı onlarca, binlerce, daha sonra çıktı ki 30 bin kişiyi mağdur ettiği ortaya çıktı. Meğerse vergi dairesinin mağdur ettiği insan sayısı 240 binmiş ve bunların hepsine vergi dairesi tarafından birer özür mektubu gönderilecek, yapılan hata telafi edilmeye çalışılacakmış. Evet, dediğimiz gibi özür dilemek de bir erdemdir. Hatanın neresinden dönersen kârdır. Umarız bu önce vergi dairesinde, sonra poliste bu menfur Ayrımcılık, ırkçılık devam etmez. Az önceki haberde de söylediğim gibi bu ülke hepimizin, bizler de vergi veriyoruz. Bu ülkeyi seviyoruz. Bu ülkenin rengiyiz, zenginliğiz, katma değeriyiz. Eğer mağdursak, hani Hazreti Ali'nin bir sözü var. Haklıysan korkma, hak seni korur diyor. Belki mağdur oluyor insanlar 5-10 sene, 3 sene, 5 sene ama hak yerini buluyor. Bakın 30 bin demiştik, 240 bin kişiden vergi dairesi özür dileyecek. Eğer onlardan da haksız yere para aldıysa veya paralarını kestiyse bence ödemesi muhtemel. Efendim, Hollanda gündemi devam ediyor. Hollanda'da Türk siyaseti deyince akla gelen bazı isimler var ve bunlar unutulmaz. Evet, bence gönüllerin milletvekili oldu. Hollanda'da Denk Partisi'nin kurucularından Selçuk Öztürk siyasete veda etti. Hollanda'da Denk kurucularından olan Selçuk Öztürk biliyorsunuz partiden ayrılacağını açıklamıştı. Aday olmadığını açıklamıştı. Aday olmadı. 17 Mart, 15, 16, 17 Mart'ta yapılan seçimlerde aday olmadı. Ve daha önce milletvekili olan fakat bu dönem seçilmeyen veya aday olmayanlar geçtiğimiz gün yeni milletvekilleri yemin ederken, mazbatalarını alırken o eski milletvekilleri de bir nevi meclise veda ettiler. Evet, Selçuk Öztürk'e yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Kral Willem Alexander bir şövalye unvanını layık gördü ve verildi. Kendisine şu anda siyasi hayatı bitti ama o dediğim gibi gönüllerin vekili olarak kalacak. Sevenler gene sevmeye devam edecek. Sevmeyen de yapacak herhangi bir şey yok. Selçuk Öztürk'e bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. O siyasette yeri geldi biz de çok eleştirdik. Ben hatta istifa et dedim, ayrıl dedim. Fakat bu hepsi saygı, sevgi çerçevesindeydi. Kendisini hala seviyoruz. Kendisiyle hala irtibatımız var. Umarız bundan sonra da başarılı bir iş hayatı sürdürür Sayın Selçuk Öztürk. Elinde buketlerle, çiçeklerle ağırlandı. Bir nevi bürosu çiçek bahçesine dönmüştü sosyal medyada gördüğüm kadarıyla. Efendim, Hollanda gündemi devam ediyor. Hollanda'da, sadece Hollanda'da değil bütün dünyada korona virüs belası aldı başını gidiyor. Ölenlerin sayısı sabah baktığıma göre 3 milyonu aşmıştı. Ve bu virüse yakalanan, kurtulanlar var. Hollanda'da işte ölenlerin sayısı, hayatını kaybedenlerin sayısı 16.500'ü geçti. Küsuratı da var. Peki biz hemen memleket nere deriz ya, Hollanda'da 500 bin Türk yaşıyor. Acaba bu 16.500 ölenin, koronadan dolayı hayatını kaybedenin kaçı Türk? İşte buna Büyükelçimiz geçtiğimiz günlerde cevap verdi. Resmi kaynaklara göre belki Türkiye'ye gidip orada da hayatını kaybedenler vardır. Onlar bu rakama dahil değil sanıyorum. Evet, 316. Hollanda'da koronavirüse bir yıl içerisinde 316 insan can verdi. Koronadan 316 insan hayatını kaybetti. Evet değerli izleyiciler, sağlıklı koronasız günler diliyoruz. 27 Şubat 2020'den bugüne kadar gerçekten dünyanın ilk, bütün dünyada, bütün ülkelerin ilk gündemi korona, koronavirüsü, koronadan ölenler, yeni vaka sayısı. Biliyorsunuz Türkiye'de tamamen iller kıpkırmızı oldu. Günlük vaka sayısı 30 binleri aştı ve şu anda Avrupa ülkeleri sırasında ilk sırada yer alıyor Türkiye. Evet, Hollanda'daki hastanelerdeki korona hastaneleri sayısı üst üste 3. gün arttı. Hollanda'da artmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde 9 bin sınırını aşmıştı. En son aldığımız rakamlara göre yine 6-7 bin civarında devam ediyor. Bir önceki güne göre 17 kişi artarak hastanelerde acil tedavi gören koronavirüsten dolayı Hollanda'da tedavi görenlerin sayısı 2238. Yoğun bakımda, hani o uyutuyorlar ya, yüzün koyu yatırıyorlar, hava cihazı veriyorlar. Onların sayısı ise 643. Evet, bu haberden sonra güzel bir haber görüyorum. Hollanda gündemi devam ediyor. Evet, Avrupa'daki Türklere, Avrupalı Türklere güzel bir haber. Bu korona illetinin belki de Avrupa'daki Türklere bir jesti diyelim. Araçlarını 2 yıl Türkiye'de bırakan gurbetçilere müjde. Otomobilleriyle Türkiye'ye giden ve 2 yıllık süreyi doldurmak üzere olanlara müjdeli haber geçtiğimiz günlerde Türkiye'den geldi. 2 yıl süreyi dolduranlar artık yurt dışında 185 gün beklemesine gerek yok. Nasıldı daha önceki durum? 2 yıl arabanız orada kalıyordu. Ondan sonra 185 gün yurt dışına çıkmanız gerekiyor. 185 gün yurt dışında kalınması gerekiyordu. Artık buna gerek yok. Bu süre 185 gün 15 güne düşürüldü. 15 gün yurt dışında kalmak yeterli olacak. Yani o arabanız 15 gün yurt dışında siz kaldığınız zaman 2 sene daha, 1-2 değil, bir iki sene daha, 2 sene gitmişse 4 sene yani 15 gün arayla kalmış olacak. Covid-19 yani pandemi dolayısıyla alınan karara göre yurt dışından Türkiye otomobilleriyle veya otomobilsiz gidip 14 Ekim 2020 gününden önce giriş yapanlar 15 gün Türkiye dışında araçlarıyla kalmaları yeterli olacak ve 370 gün ek süre almış olacaklar. Efendim, Hollanda gündemi devam ediyor.
Bu haberde iyi mi kötü mü okuduktan sonra siz karar verin. Evde korona testi 9 avro. Biliyorsunuz ben korona mıyım değil miyim, azıcık ateşi çıkınca, öksürünce, hapşırınca herkeste bir panik. Yaptırsa bir türlü, yaptırmasa bir türlü. Biz bunu 3 hafta kadar önce yapmıştık. Hamilelik testi yapar gibi evde korona testi demiştik. Ve şu anda bu mümkün. Nasıl mümkün? Hollanda'da insanların kendi kendilerine evde uygulayabilecekleri korona testlerinin satışı başladı. Kitler başladı. Küçük şöyle bir alet, o aleti alıp onunla kendi kendinizin korona olup olmadığını öğrenebileceksiniz. İlk olarak eczanelerde satışa sunulan test kitlerinin ücreti 9 avro. Alıyorsunuz 9 avroya, üflüyorsunuz veya tükrüğünüzü koyuyorsunuz ve orada pozitifse koronasınız, negatifse değilsiniz. Bu Almanya'da beşli setler halinde bir kişiye bir tane olmak üzere satılıyor ve 25 avro. İsviçre'de ise bedava veriliyor. Bu haber yayınlandıktan sonra işte Hollanda'da niye 9 avro dendi? Önce eczanelerde satışa sunuldu. Daha sonra süpermarketlerde hemen hemen drogislerde satışa sunulacağı haberlerde gelen bilgiler arasında. Hollanda gündemi devam ediyor. Evet, bu da kötü bir haber. Irkçılar iş başında. Hollanda'nın Leeuwarden kentinde bulunan Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı Ulu Cami ile Enschede kentinde bulunan Selimiye Camii'ne bir yıl içerisinde ikinci defa posta yoluyla İslam karşıtı ırkçı mektup gönderildi. Hollanda'da İslam düşmanı ve ırkçı kişiler tarafından posta yoluyla Ulu Cami ve Selimiye Camii'ne gönderilen zarf içerisinden bebek bezi ve Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i konu eden hakaret içerikli karikatürler çıktı. Allah akıl fikir versin diyoruz. İslam düşmanlığı sizlere bir şey kazandırmaz. Fakat eğer severseniz, o insanları anlarsanız çok şey kazandırır. Bugün Hollanda gerçekten bu ırkçı saldırılara rağmen her zaman biz bütün dinlere, bütün insanlara eşit davrandığı inancımızı yitirmedik. Çünkü 450'ye yakın cami var. Bunların yönetim kurulu var. İnsanlar ibadetlerini rahat yapabiliyorlar. 3-5 kişi böyle yaptı diye enseyi karartmaya hiç gerek yok. Efendim, Hollanda gündemi devam ediyor. Hollanda'da 23 Ocak tarihinden itibaren uygulanan sokağa çıkma yasağı dün itibariyle değişti. Evet, hafta sonunda yaz saati uygulamasına geçen Hollanda'da koronavirüs önlemleri çerçevesinde uzun bir süredir uygulanan sokağa çıkma yasağının başlama saati dün akşamdan itibaren değişti.
Bugün Perşembe, dün Çarşambaydı. Koronavirüs önlemleri konusunda yapılan son basın toplantısında hükümet sokağa çıkma yasağı saatinin yaz saati uygulaması nedeniyle saat 22'de başlayacağını duyurmuştu. Yani akşam saat 10'a kadar sokakta gezilebilir. Sokağa çıkma yasağı yeni değişikliğe göre haftanın 7 günü saat 22'de başlayacak ve saat yine her zaman olduğu gibi 04.30'da sona erecek. Evet, geldik bir Hollanda gündeminin daha sonuna. Umarım sizleri yeteri kadar Hollanda'da olan bitenle bilgilendirebilmişizdir. Başlarken ilk haberde ne dedik? Hollanda günleri bugünden itibaren Hollanda siyasi arenası çok şeylere gebe. Belki de bu skandal önümüz haftaya, önümüz aylara damgasını vuracak. Bakalım Rutte bütün bu eleştirilerin soru yağmurundan nasıl kurtulacak? Bizler de merak ediyoruz. Yarınlarınızdan umut, evinizden huzur ve neşe, bedeninizden sağlık ve sıhhat, televizyonlarınızdan, cep telefonlarınızdan Life24 eksik olmasın. Şikayetlerinizi mutlaka bize ve beğenilerinizi başka dostlarınıza, bizi ilk defa izleyenlere, hiç izlemeyenlere iletin. Efendim çok güzel tepkiler alıyoruz. Bunu da burada söylemeden geçemeyeceğim. Avukatımızın yaptığı o 5 dakikalık, 6 dakikalık program gerçekten yoğun ilgi görüyor. İzlenme sayılarından ve bize ulaşan telefonlardan biliyoruz. Yayınlandığı günleri biliyorsunuz. Mutlaka arayın. Türk hukuku hakkında Türkiye'ye gitmeden buradan dava açabiliyorsunuz. Ve olur ya hakkınızda herhangi bir dava açılmış olur, onları görebiliyorsunuz. Yapacağınız iş bizim programları izlemek, Enes Bey'e kulak vermek. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.